Sağ olun. Evet, bizim için gerçekten çok önemli, çok kritik bir galibiyet oldu. Ee, şu ana kadar ligin geldiğimiz süresi içerisinde gerçekten en flash takımlarından bir tanesi olan Bodrumspor'u ee, böyle bir skorla yenmek, böyle bir oyunla beraber yenmek gerçekten bizim adımıza çok mutluluk verici. Ee, tabii her takımın e, iyi tarafları, eksik tarafları vardır. Onlar da bizi analiz ediyorlar, biz de onları analiz ediyoruz. Ee, buna göre bir takım kararlar alıyoruz. Ama bu maça çok fazla e, takım olarak hazırlanma şansımız olmadı. Çünkü hafta arası oynadığımız kupa maçı, çarşamba oynadık, e, işte yolculuk, geldik, dinlenme, toparlanma derken çok zamanımız olmadı. Dün bir on beş yirmi dakikalık taktik antrenmanla e, bugün oynayacağımız oyuna karar verip oynadık. E, çocuklar da istediklerimizin hepsini çok iyi anladılar. E, dün gece, bütün gece onlarla o toplantıları yaptık. Saha içerisinde istediklerimizi teker teker anlattık. Rakibin e, etkili olduğu taraflarını çok iyi biliyorduk. E, belki ligde dikine e, topu rakip ceza sahası içine en kolay sokabilen takımlardan bir tanesi Bodrumspor. Çok dikine oynayan, sürekli rakip savunma arkasına, rakip ceza sahasına e, yüksek toplarla, dikine toplarla, savunma arkasına yapılan koşularla e, top atan ve kalabalık olarak oraya giren bir takım Bodrumspor. Ee, biz de bunu dikkate alarak savunmada bugün üçlü bir duruşla oynadık. Üç stoperle oynadık. Bunun yanında iki bekimizin e, savunmaya yardımı, öndeki oyuncularımızın yardımı, kazandığımız toplarla rakibin istediğimiz o boşluklarını çok iyi bulduk ve bunları çok iyi değerlendirdik. E, otuz dakikalık süreçte üç sıfır öne geçtik. Penaltı kaçırdık. Farklı olabilir mi? Olabilirdi. Bodrumspor gol atabilir miydi? Olabilirdi. E, üç sıfırdan sonra geri çekildik, gömüldük. Bundan dolayı da ceza sahamızda çok fazla top yedik. Aslında bizim istediğimiz önde baskı yapıp onların bu toplar atmasını istemiyorduk. Ama zaman zaman oldu. Neticesinde güzel bir galibiyetti. Çok kritik bir galibiyetti. Çünkü son iki haftada aldığımız beklenmedik mağlubiyetler bizi çok üzmüştü, can sıkıcı olmuştu. Toparlamaya, tekrar geri dönüş için önemli bir galibiyete ihtiyacımız vardı. Bu maçı bu anlamda ben çok büyük bir fırsat biliyordum ve bunu oyuncularıma da anlattım. Onlar da gerekeni yaptılar. Aslanlar gibi oynadılar. Çok önemli, çok net bir galibiyet aldık. Neticede ligin en fazla gol atan takımına, e, takımdan gol yemeden üç sıfırlık net bir galibiyet aldık. Bu da bizim açımızdan hem moral motivasyon anlamında hem sahadaki tekrar geri dönüşümüz, tekrar özgüvenimiz kazanma anlamında çok önemli bir galibiyetti. E, ben Bodrumspor'u tebrik ediyorum. Gerçekten e, bu sezon yaptıkları iş o kadar önemli, o kadar değerli ki e, hem bütçesi kısıtlı hem ikincilikten gelen takımını büyük oranda korumuş bir takım olarak İsmet Hoca ile beraber bence olağanüstü işler yapıyorlar. Onlara da başarılar diliyorum. İnşallah bundan sonra e, bu galibiyetleri hata yapmadan sürdürmek en büyük temennimiz. Üst sıralarda kalmak en büyük temennimiz. Çok teşekkür ediyorum.